Abdulkadir Geylani Hazretleri el-fethu'r Rabbani beşinci Sohbet. Allah'ın kulu sevmesinin sebepleri. Şeyh Abdulkadir Geylani Hazretleri Hicri beş yüz kırk beş senesinde Şevval ayının on ikinci günü Çarşamba akşamı medresede bu sohbeti yapmıştır. Allah'a kul olmalı. Ey evladım! Nerede Allah'a kulluk? Gerçek kulluğa gel, tüm işlerinde Allah'ın himayesine tutun. Sen, efendisinden kaçan bir köle gibisin. Ona dön, ona boyun eğ. Onun emrine sarılıp, yasaklarından kaçınarak, takdirine sabır göstererek ona işlerinde muvafakat et. Bütün bunları tamamladığın zaman efendine karşı kulluğunu tam yapmış olursun. Artık Allah Celle Celaluhu sana yeter. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu: Eleysallahu bikafin abdehu. Allah Celle Celaluhu kuluna kafi değil mi? Kulluğunu tam, samimi yaptığın zaman seni sever ve kalbinde sevgisini güçlendirir. Sana karşı dostluk kurar ve yormaksızın seni kendisine yaklaştırır. Artık sen başkasıyla sohbete ihtiyaç duymazsın. Bütün hallerde ondan razı olursun. Bütün genişliğine rağmen yeryüzü sana dar gelse de, genişliğine rağmen bütün kapılar yüzüne kapansa da, sen yine de Rabbine kızmazsın ve ondan başkasının kapısına yaklaşmazsın ve başkasının yemeğini yemezsin. Durumun Hazreti Musa aleyhisselamın haline benzer. Allah Celle Celaluhu onun hakkında şöyle demektedir: وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلُ. Biz daha evvel ona bütün süt analarının sütünü emmeyi haram etmiştik. Kasas Suresi on iki. Buyurduğu cihetle ona iltihak edersin. Rabbimiz her şeye şahittir. Her şey de hazırdır. Her şeyi gözetleyicidir ve her şeye yakındır. Sizin ondan müstağni kalmanız mümkün değildir. Allah'ı tanıdıktan sonra inkar etmek mümkün mü? Yazıklar olsun sana!
Allah'ı tanıyor, ondan yüz çeviriyor ve onu inkar ediyorsun. Ondan yüz çevirme. Zira bütün hayırlardan mahrum kalırsın. Onunla birlikte olmaya sabır göster. Ondan uzakta olmaya sabır gösterme. Bilmiyor musun ki sabreden istediğini elde eder. Bu nasıl akıl? Bu acelecilik niye? Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezîne âmenû sbiru ve sabiru ve rabitu vettegullâh leallekum tuflihûn. Ey iman edenler! Sabredin, düşman karşısında sebat gösterin, cihat için hazırlıklı ve uyanık bulunun ve Allah'tan korkun ki başarıya erişebilesiniz. Ali İmran Suresi iki yüz. Sabır hakkında Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetler vardır. Bu sabırla ilgili ayetler birçok hayır ve nimetleri, güzel mükafatları, bağış yapmanın dünya ve ahirette sağlayacağı rahatlığı göstermektedir. Öyleyse sizlerin de sabra sarılmanız gerekir. Zira sabrettiğiniz takdirde bunun mükafatını dünyada da ahirette de göreceksiniz. Kabirleri çokça ziyaret edin. Salih kişileri ziyaret edin ve bol bol hayır işleyin. O zaman işleriniz istikamet üzere olur. Vaaz verildiği zaman öğüt almayanlardan, dinledikleri ile amel etmeyenlerden olmayınız. Dininizi şu dört sebepten dolayı kaybedersiniz. bir. Bildiklerinizle amel etmemeniz sebebiyle. iki. Bilmediklerinizle amel etmenizden. üç. Bilmediklerinizi öğrenmeyip cahil kalmanızdan. dört. İnsanların bilmedikleri şeyi öğrenmelerine engel olmanızdan.